Geldiğimizden bu tarafa iki bin dörtte, iki bin dört yılından bu tarafa Çaycuma'mız ve bölgemiz için çok önem arz eden e, atık su arıtma projemizin artık son e, noktasına gelmiş bulunmaktayız. Şu anda fiili ve fiziki olarak yüzde doksanı bitmiş bu vaziyette. E, biz özellikle e, Filyos Vadimizde kurulabilecek bir takım sanayi türlerimizle, havalarımızla, işte serbest e, ilan edilen serbest bölgemizle, e, karma endüstri bölgemizle ve liman projemizle beraber çevremizi ve doğayı, doğamızı kesinlikle korumamız gerekiyor idi. Çok şükür on senelik uğraşlarımızın neticesinde önce projesini, sonra uygulamasına, çok yakın zamanda da e, icraata, yani faaliyete geçtiğini e, göreceğiz. Tabii gezdik, gördük, baktık. E, gerçekten çoğu illerde olmayan bir atık su arıtma projemizi Çaycuma'ya kazandırmanın bir mutluluğu içerisindeyiz. Halkımıza, ilçemize e, hayırlı olsun e, diyoruz. Tabii ilçemizde son günlerde doğalgaz e, çalışmalarımızın da hızlı bir şekilde devam etmesi, abone ve ev bağlantılarının e, ve mesken sahiplerimizin vermiş olduğu ve talep etmiş olduğu dilekçeler çerçevesi içerisinde iki bin on dört yılında daha da hız kazanacaktır. Sette malum çalışmalarımız, taşkın koruma seti çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam etmekte. Aynı zamanda Çaycuma Köprümüzün hemen e, güney kısmında, yani Kayıkçılar'a doğru giden ırmak boyunca üç bin altı yüz elli metre ve karşılıklı da e, yedi bin ve yedi bin beş yüz metrelik bir projelendirim çalışması devam etmekte. İnşallah oralarda biz iki bin on beş yılında kazmayı vurmuş olacağız. Tabii bu çalışmalar geleceğimize yatıran, yapılan çalışmalardır. Çocuklarımıza yapılan çalışmalardır. Biz belediye olarak ileride ırmak kenarlarında çok farklı projelerle beraber Çaycuma'nın albenisi ve marka şehir olma noktasında, yaşanabilir bir kent olma noktasında hızlı bir şekilde devam etmekte. Tabii ki halkımızdan görmüş olduğumuz büyük bir destekle bu işler olmakta. Halkımız her zaman bizim arkamızda olduğu süre içerisinde bu hizmetlerin daha da kalitesi, daha da farklısı, daha da büyük projeler, çılgın projeleri biz hayata geçirmeyi umut ediyoruz, projelendiriyoruz, hayal ediyoruz. Tabii bütün Çaycuma'da bu zamana kadar ne hayal ettiysem, ne hayal ettiysek belediye olarak bunları gerçekleştirmenin de bir mutluluğu ve huzuru içerisindeyiz. Bu yatırımlar insana, bu yatırımlar ilçemize, bu yatırımlar halkımıza, bu yatırımlar ülkemize yapılan yatırımlardır. İlçemiz fiili ve fiziki olarak yüzde kırk ile elli arasında biliyorsunuz büyüdü. Bundan da memnuniyet duymaktayız. İnşallah daha güzel ve önemli projelerle beraber önümüzdeki yıllar ve aylar bizleri beklemekte. Teşekkür ediyorum.
Atıksu arıtma projemizi biz çok yakın bir zamanda, yaklaşık yani bir buçuk iki ay gibi dönemde devreye alacağız. Aynı zamanda O S B'mizin de ve bazı kenar köylerimizin de evsel atıklarını buraya bağlayacağız. Bir ortak çalışma birliği sistemi kuracağız ve oralarda e, saat takılmak kaydıyla, debi ölçümü katılmak kaydıyla e, gider masraflarında e, orantılı bir şekilde e, oraya gönderen e, birimlerden karşılamak kaydıyla işletmemizi faaliyete almış olacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.